Mutfağımdan herkese mutlu günler. Bugün çok klasik bir kek tarifini süslü bir şekilde sizlere anlatmak istiyorum. Şu şekilde malzemelerimi göstermek istiyorum. Yumurta, şeker, yağ, yoğurt, un, biraz da karbonat ve ceviz kullanacağım. Çoğu da evimizde olan malzemeler aslında. Sadece ceviz olmasa da olur aslında ama içinde güzel oluyor. Şu şekilde cevizin içerisine biraz un ilave ettim. Bu cevizi keke ilave ettikten sonra cevizler sönmesin, dibe düşmesin diye, olduğu yerde bulunsun diye ekliyoruz onu. Bunu herkes biliyordur artık. Şu şekilde şekerimi ve yumurtamı çırptım. O kısmı çekmeyi unutmuşum. İyice köpürdü. Sıvı yağımı ve yoğurdumu ilave ettim. Bardak ölçüm de su bardağından bir tık büyük bir bardaktı. Onu siz ayarlarsınız zaten. Klasik bardak kullanırsanız unu da ona göre ilave edersiniz. Bir kaşık da karbonatımı ilave ettim. Hepsinden bir bardak ölçüyle ilave ettim. Bakın kıvamı şu şekilde. Unumu göz kararı ekliyorum. Yani kıvam alınca siz zaten anlayacaksınızdır. Şöyle bir tart kalıbım var. Şu şekilde her tarafını yağlıyorum. Her tarafının yağ gelmesine dikkat edin. Yağladıktan sonra hazırladığım kek karışımını ilave ederken cevizi eklemeyi unuttuğumu fark ettim. Hemen cevizimi ilave edip bir tur karıştırıyorum. Bu şekilde ilave ediyorum. Ben cevizi içinde tane tane sevdiğim için fazla küçültmedim. Siz dilerseniz rondoya da vurabilirsiniz. Şu şekilde önceden ısıttığım 180 derecelik fırında pişiriyorum. Bakın şu şekilde gayet güzel bir şekilde pişti. Kesinlikle soğumadan ters çevirmiyoruz çünkü parçalanır. Soğuduktan sonra, yani tam soğuduğundan emin olduktan sonra bu şekilde çeviriyorum. Ve altı da efsane bir şekilde kızarmış. Şöyle klasik herkesin hazırlayabileceği bir krema ekliyorum. Siz krem şanti de kullanabilirsiniz, çikolata sos da kullanabilirsiniz. Hangisini isterseniz kullanabilirsiniz. Ben normal pastacı kremasını kullandım. Üzerine rondoya vurduğum cevizlerimi ilave ediyorum. Yani klasik bir keki çok güzel şekil verebiliyoruz bu şekilde. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenip yorum atmayı unutmayın. Sağlıklı günler.
Gözlerimde vurdular beni ansızın o toyluk günlerimde adamım. Bakma öyle, sileceksen beni bir kalemde ellerini okşamasın. Saçlarıma ak düşecekse belki hala derinlerde bir kor var yüreğimde. Yine de gözlerime bakma, yabana atma kana.